Bir dakika. Bunun kaçıymış? Oha, yirmi dokuz Ekim. Sen ciddi misin? yirmi dokuz Ekim mi? E o zaman bir tane video çekelim. yirmi dokuz Ekim'e özel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün bay Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyoruz. A- arkadaşlar dur lan. Arkadaşlar kanalımız genelde büyük olurdu. Şimdi küçüldü moruk. Ama şimdi onu şey yapmayacağız. Bugün bizim Cumhuriyet Bayramımız. Kuruluş Bayramımız ne zaman olacak ha? Dın. Rır. Arkadaşlar bu videodan sonra Büyük İskender ve Baboş şarkımız yayında. Yani Büyük İskender ve Baboş. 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 Neyse. Bugün Cumhuriyet Bayramımız. Şu kanalımıza bir bakalım. Sen değilsin lan. Tamam. Sen değilsin. Sen, kanal nasıl açıldı? Ben açtım zaten lan. Kim aldı bunu? Ona abonelik tekrar. İşte bu. Oğlum bu sesi üst kattakiler duyarsa var ya. Ama ben işte bu. Kime abone olmuş bakalım bu ya. Bakacağım ben. Bir dakika. İlk önce senin harika videolarına bakalım. Sen olmamışsın. Tamam, olma zaten. Sonra Hayri mi öldü lan? <laughs> Bro, brolar bro ters açıl zaten çıkmaz. Evet, başka kim abone olur bana ya? Aboneliklerimi görseydim iyiydi. Abi ben oturum açmak istiyorum. Yani aboneliklerimi görmek istiyorum ama göremiyorum. Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda. Kimse yok mu sen dışında? Koydum altımda elim taşımda. Gözyaşımda dert başımda. Oğlum ben kimler abone oldum? Oyun Çılgını, Akılsız Bey, M T G K, Mert Günaydın, Melik Özkuyumcu. Onlara kimler abone oldu acaba ya? İyi çıkmayın abonelikten. Kalıcılar bana abone oluyor. Mesela diyelim neredesin buralar Bro Ters L D Lorenzer şakalan.
Medrifiye abicim. Arkadaşlar bizim de, bizim de aboneliklerimiz video koymayınca herkes çıkıyor ya. Hayır belki tabletim şarjı olabilir. Bacaksız koruma mu? Emre'ye senin de yine abone olmuştur bize lan. Değil mi arkadaşlar? Video yok. Emir Yasin'in de böyle bir kanalı var arkadaşlar. Dur kanalı ekleyeyim mi lan? Hacklersin hesabını da alırım ki. Oğlum ben hesabını göstermeyecektim lan Emir'in. Dur arkadaşlar. Brawl Stars'ımıza geçelim. Şu an arkadaşlar şok film hoş selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aa video mu çekiyorsun? Oyun vakti ikiden mi oyun vaktinden mi? Oyun vaktinden. Ha ben de çekeceğim. Nerede bu yüz kamerası? Oğlum bak yirmi dokuz Ekim bugün ha. Ee, neyse hadi. Bak istersen kameranı göstereyim. Neredesin? Neredeyim ben? Merhabalar. Beni tanıyan tanır. Oyun vakti ikiden. İşte bu gelmiş. Ne geldi lan? Bir dakika, Supercell bize şey mi gönderdi? İşte bu. Killer. Başka. Oo! O ne lan? Bu ne lan? Abi bu ne? Cadılar Bayramı Rosa mı? İki, iki gün mü sürecek diyorsun lan? Sen ciddi olamazsın be koçum ya. Demek bunun yüz... Ee bir saat diyordu bu. Ya bu bir saat değil bir dakika oldu. Ne diyor bakalım burada? Yani film hoş nokta nokta. Cadılar Bayramı mücadelesi başlıyor. on iki maç kazanırsan ücretsiz Cadılar Bayramı Rosa kostümü ve özel bir rozet seti senin olur. Arkadaşlarınla oynayabilirsin veya şansını yükseltmek için takım arama özelliğini kullanabilirsin. Mücadele yirmi sekiz saat sürecek, kaçırma ya. Bana güveniyorsun Filmoş. Güveniyorum kanka. Güveniyor musun bana? Güveniyorum kanka. Güveniyor musun bana? Güvenmiyorum lan. Tamam lan. Güveniyorum kanka ya. Tamam.
O zaman ne yapacağız? Yarın bu etkinliği ben yaparım. Yapar mıyım? Yaparsın. Tamam adamsın. Boynuzunu yedim. Yapar mıyım? Boynuzunu yedim. Biliyorsun oğlum. Ne boynuzu? Hmm, filmoşum. E bu neymiş? Powerfly. Bir karakterimin yıldız gücü. <laughs> Arkadaşlar dün uyumadım. Çabaladım. Çabaladım. Bir bir yirmi rütbe yaptım. Lan ne? Oğlum sen o bir Tövbe estağfurullah. Neyse. Ve dün rozet paketi açtım arkadaşlar. Rozet paketinden Rozet paketinden bunlar çıktı bak. Şu çıktı. O değil ya. Şu çıktı. Bu çıktı. Sonra bu çıktı. Sonra sonra bir şey çıktı mı? Çıkmamış. Yani ilk rozet paketimi açmış bulunmaktayım. Ve arkadaşlar Brawl Pass'imin sonuna gel sonuna geldim. Vallahi bak. Hesap masap çalmadım bak. Mesela başkaları açmadı. Ben kendim çabaladım. Ama kurama başkaları açtı tabii. Hı? Neyse. Yıldız oyuncu. Wow, bizim üst kattaki. Karakterlerine bakalım kankamın. Mortis'i oynamamışsın kanka. Ayıp ettin beni, kaybettin ya. Ben Mortis'e aşığım lan. Hatta dur ben Daryl'a aşığım lan. Daryl'a. Daryl'la oynamayı seviyorum. Daryl'la oynamayı seviyorum. TikTokçular beni koyun. Daryl'la oynamayı seviyorum. Beni koymadınız mı? Oğlum ben yirmi dokuz Ekim'de koysanız ya. Of. Artık bana ezik demeyin. dokuz tane karakter yirmi rütbe lan. Yani demişler arkadaşlar. Kendi diyen kendi bulmaz. Yani kendi diyen kendi olur. Evet.
Oha! Arkadaş işte ya moruk ya. Kulüpten sonuçta. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Polo çetesi. Lan! Ne ara beşe düştük? Dur bari bizim hesaplara şey yapalım ya. Yardımcı yapalım. Bu kulüp eskiden benim diye yanlışlıkla çıktım. Tomar yedi yüz elli üçe de geçmiş. Buradan Tomar yedi yüz elli üçe selamlar arkadaşlar. Kankacı bu videoyu izliyorsan bu videoyu like at. Zil butonunu aç. Joker niye çıkmış? Neyse. Bay bay arkadaşlar. Neyse. Videoyu kapatmayalım. Lütfen. Full. Full. Oha sen Max nasıl çıkartıyorsun ya? Arkadaşlar bu tür hesaplarda Max çıkıyor nedense. Eşhedü en la ilahe illallah. Ev hayalet bastı lan. Allah evimize hayalet mi bastı ya? Allah'ım bizi bu hayattan kurtar ya. Ops. Böyle şapşalca oldu. Çetemiz adam. İşte bu nasıl çıkıyor ya? Bir de Pem çıktı. İnanabilir misiniz arkadaşlar buna? Bu da Emir Yasin'in hesabı. Evet Tuana. Evet, sonuç çalışıyor Beren. Bebek hasta. P L L R. Bravo. Birinci seviye İhsan. Cemre Pro. Elif Laz. O ne lan? Elif Naz kim kanka ya? Kulüpte Elif Naz diye birisi var. Sosu Jopi. Nobi İhsan. Spike. on beş gün ne ara oldu lan? on beş. Melis Melis. Tabii ki de bizim Emir'in kız kuzeninin kız kuzeni. Yani onun gibi işte. Yani nereden siz işte anladınız tamam hadi. Yani Emir'in kız kuzeninin... Oha ne ara beş kişi oldu? Last Kupat gelmiş. Sena gel. Oha! Sena gelmiş. Bot bir gelmiş. Geldiğiniz için teşekkürler. Zepjo iki de gelmiş. Arap bir gelmiş. Ama Türk kulübündense.
Sonra full gelmiş. Gerçek sana değil tabii ki de. He arkadaşım, sana söylüyorum bak, sana söylüyorum. Hmm, altta bir tane abone ol tuşu var. Ona tıklasana bir. Tıkla tıkla. Abone tuşuna bir tıklar mısın? Yara bandını alırdım ama iki bin taşa. Niye satıyorum? Supercell. Oğlum nasıl aldım bunu? Oğlum nasıl? Piper seni sevmiyorum Piper. Oha! Tropic Sprout gelmiş, bitti. Bitti Retro Nani gelmiş, gel gel gelmiş. Yarışçı kar gelmiş, kar gelmiş, kar gelmiş. Çok sevmiş, yalan olmuş, zalim geçiyorlar. Retro Nani, Tropic Sprout. Alırdım yavrucaklarım alamıyorum. Oğlum Supercell. Yedim seni. Brawl Pass'ı neden bitirttirdin? Dört duvar oldu. Alırdım Tropic'i. En çok istedim. Saramadım vallahi billah. Sen neler oldu? Oldu oldu. Çok sene oldu. Geceler geceler. Ne yaptın gece Allah? Eminin hesabına geçeceğim. Geçemiyorum. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.